Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün e, başlıktan da gördüğünüz gibi Ikea'dan aldığım böyle ürünleri size göstereceğim. Kullandığım uygun fiyata böyle kullanışlı ürünleri size göstereceğim. Onların hepsini salona dizdim. Ama burada göstermeyi istediğim nevresimim var size. O yüzden bunu e, önce buradan başlamak istedim, unutmayayım diye. Şimdi şöyle arkadaşlar, bunu ben Ikea'dan aldım. Bunun böyle e, arka tarafı da yastığın renginde, beyaz ağırlıklı. Bunu daha önceki bir videomda göstermiştim aslında ama ilk kez benim sayfama gelip de bu videoda e, eğer izliyorsa diye bunu göstermek istedim. E, memnunum, çok güzel, böyle yıkayıp yıkayıp kullanabileceğiniz güzel bir ürün. E, yalnız şöyle bir şey var Ikea'da arkadaşlar, bazı ürünlerde de var bu gerçi, e, sonradan öğrensem de e, Ikea'da nevresim takımı aldığınızda, yani benim aldığım böyleydi, öbürlerini bilmiyorum ama sadece nevresimi ve böyle iki tane de şu e, siyah beyazlı yastık kılıfları geliyor. Çarşafı yok. Ben bunu gördüğümde ilk çok şaşırdım. Yani unuttular mı acaba diye. Sonra bakınca olmadığını anladım. Ama bana hani e, öncesinde böyle hani nevresim takımı deyince çarşafıydı, yastığıydı, nevresimiydi olur yani. O yüzden hiç ekstra bakma ihtiyacı duymamıştım. Bu geldikten sonra artık bütün nevresimleri alırken bakıyorum çarşafı, yastığı var mı diye. Ona dikkat edin. Bütün hepsinde mi böyle nevresim takımlarının bilmiyorum. Sadece bunu almıştım çünkü. Ama ona dikkat edin. Onun haricinde kalitesi, malı, kullanışı, yıkayıp yıkayıp kullanabileceğiniz güzel bir ürün. Bunu tavsiye ederim. Sonra diğer şimdi diğer ürünlerimi göstermeye geçelim. Onlar daha fazla ufak tefek böyle dekorasyon, mutfak eşyası falan filan. Şimdi onlara geçelim. Burada İkra tabii arkadaşlar, burada İkra böyle bunları görünce e, oynuyor ister istemez ki. Şöyle e, göstereyim. Eğer ilginizi çeken olursa siz de izlemeye devam edersiniz. Ben size bunları tek tek göstereceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi sıradan başlayıp göstereceğim size. Şu şekilde bir düzenleyici almıştım Ikea'dan. Buna e, İkra'nın böyle tokalarını koyuyorum. E, şöyle benim yatak odamdaki e, yatak odamdaki arkadaşlar bir çekmecem üç tane bundan alıyor. E, buna koyuyorum, üç tane yan yana var şu anda. İkra'nın işte böyle birinde tokaları var. Birinde işte ateş ölçeriydi, işte kremleriydi falan filan da böyle takıları falan var. Birkaç takısı var. Onlar var arkadaşlar. E, çok iyi oluyor. Fiyatı çok uygundu benim aldığımda. beş liraydı. E, üç tane almıştım. İkra'nın şimdi odasını yapacağız biz Nisan ayları civarında, yani o aralarda. Ne? Ateşi var anne. Hı hı. Evet. Evet kızım, gördüm. Şimdi arkadaşlar İkran
Çok
<gasps> Çok yükselmiş ateşi. Tüh. Şimdi İkra'nın dediğim gibi Nisan ayları civarında şeyini, odasını yapacağız. E, odasını yaptığımda muhtemelen Ikea'dan, eğer buralardan, bu civardan bulamazsam Ikea'dan yine böyle düzenleyiciler alırım. Dolabının işte e, boyutuna göre falan. Ama bunlardan tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. E, dolabınızı ölçüp, bunların ölçümleri Ikea'nın şey, sayfasında yazar. E, onları ölçüp çekmecenize ne kadar sığacak falan internetten de sipariş verebilirsiniz. Ben genelde çoğu ürünü internetten sipariş verdim. E, evlenmeden önce gitmiştim Ikea'ya. Bize bayağı uzak. O yüzden çok fazla gidemiyoruz. İkra arkada olduğu için size çarpıyor. Sonra öyle yani arkadaşlar, kullanışlı, bunu alabilirsiniz. Dediğim gibi fiyatı beş liraydı. Şimdi yükselmiştir muhtemelen. Çünkü ben alalı bayağı oldu. Ama yine de uygundur. Çok fazla da zaten çeşidi var Ikea'da, böyle düzenleyici çeşitleri, büyükleri, küçükleri falan. Sonra şundan devam edeyim. Böyle bir e, mumluk Ikea'dan almıştım. Çok seviyorum bunu. Çok güzel. Normalde şu şekilde, yani içi boş böyle. Bundan böyle iki tane almıştım. Göstereyim hatta. Şöyle iki tane almıştım arkadaşlar. Bir de içine Ikea'dan yine mum almıştım. Bunları çok hoşuma gidiyor. Hiç ne paslandı, e, ne başka bir şey oldu. Renginde kararma falan hiçbir şey olmadı. Çok güzel. Bu ürün var mı bilmiyorum bu arada. E, bayağıdır görmüyorum. Çünkü şey Ikea'nın böyle sitesine sürekli bakıyorum yeni şeyler geldiğinde. Bunları görmedim ama görürseniz, bulursanız mutlaka alın. Çok güzel. E, hem dekor dekoru çok güzel, görünüşü çok güzel. Hem de e, hiçbir şey olmuyor yani. Şöyle mum almıştım. Şu kokulu mumları var ya, artık kokmuyor ama bundan almıştım. İki tane böyle içine koydum. Ondan sonra bu şekilde böyle e, yemek masamın üstünde koyuyorum bunları. Bunlar da güzel oluyor. Şu gösterdiklerimi koyayım. Ateşimi ölçüyor İkra. Kaç çıktı annem? <laughs> Ama o bozulur aşkım. Şununla oynasan onu bana ver, olur mu? O bozulabilir bir tanem.
Ben
Sen şu öbür kırmızıyla oyna. Tamam mı?
kimseye onu
Şimdi e, ikinciyi göstereceğim arkadaşlar size.
bana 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 oynayacağım.
Pardon, üçüncüyü göstereceğim. Şu. Bunu daha yakınlarda almıştım. Yani yakın dediğim yine oldu birkaç ayda.
Bana oynayacağım, bunu oynayacağım.
Bundan alabilirsiniz.
Bunu oynayacağım.
Çok güzel. Şöyle tarçınlı falan çok güzel kokuyor bu.
Bunu oynayacağım.
Ee, bu geldiğinde gelir gelmez İkra aynı gününde herhalde bunu düşürmüştü arkadaşlar. O yüzden ipinden ayrıldı. İpi şurada.
Bunu alıyorum anne.
Kendini sokamadım içine bir daha.
Anne
Al anneciğim, onunla işim bitti. O yüzden ama böyle dekor amaçlı çok güzel. E, kapağını çok fazla açmıyorum. Böyle duruyor. İkra genelde bununla bazen oynayabiliyor. Dediğim gibi e, bu da uygun fiyatlıydı bu arada. on küsür civarındaydı. Şimdi tabii her şey zam geldiği için fiyatlar uçmuş olabilir ama ben yine aldığım aşağı yukarı fiyatları söylüyorum. Şunları bu arada hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar bayağı oldu. Bunlara bayağı oldu. Bunları hiç hatırlamıyorum o yüzden. Sonra şurada bunlar gözüküyor mu? Aynen gözüküyor. Şimdi şunları arkadaşlar Ikea'dan almıştım. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Ikea'nın setinde, şöyle cam setinde şu yok. Mesela bununla şu farklı. Şöyle üçlü bir seti var Ikea'nın cam seti. Ama şu an var mı bu arada bilmiyorum ama muhtemelen vardır. Ee, şu ikili setinden ama şu kırılmıştı benim. Nasıl kırıldı onu da hatırlamıyorum da. Kırıldığı için bir ara benim o kadar fazla şeyim kırıldı ki arkadaşlar. Yani o kadar güzel şeylerim vardı kırıldı ki anlatamam size. Ee, bu da onlardan bir tanesiydi. Bu böyle daha büyüktü ama ondan bulamadım bir daha. Ee, düz ve biraz daha kalındı yani. Ama bulamadığım için ben de böyle aldım. Yine bunun bir benzeri olmuş oldu. Yani şununla biraz fark, boy farkı falan var. Gözüküyor mu bilmiyorum. İçine mumları da yine Ikea'dan almıştım. Bunun içine normalde şu anda yok ama normalde su koyuyorum arkadaşlar. Bu mumlar yüzen mum. Bunlar bu şekilde böyle havada kalıyor. Ee, o yüzden çok güzel bir görüntü oluyor. Ama suyu sürekli koyduğunuzda böyle yosunlaşıyor gibi su. Yani kötü oluyor. O yüzden ve böyle cama iz yapıyor falan. Onun hoşuma gitmediği için ben böyle bu şekilde temiz bırakıyorum. Bir misafir geleceğinde e, falan dolduruyorum. O şekilde daha iyi oluyor. Ama dekor amaçlı seviyorum yani güzel, değişik olduğunu düşünüyorum. Ee, böyle bunlar. Sonra şu e, benim fenerlerimin içindeki mumlar da Ikea'dan arkadaşlar. Onları da yine Ikea'dan almıştım. Fiyatlarını hiçbirinin net fiyatlarını hatırlamadığım için söylemiyorum ama Ikea'da zaten mum çok e, fazla. Oradan bulabilirsiniz. Şu mum da yine aynı şekilde Ikea'da. Bu da böyle. Bu bayağı uygundu. Zaten kalitesi de kötü yani. İyi değil. Şunlar daha güzel bakın. Şunlar, şu biraz kötü bir kalitesi var. Şöyle göstereyim. Güzel değil pek fazla. Sonra Ikea'nın şu meşhur çiçeklerinden e, ben de almıştım. Şöyle üçlü. Ay. Ben bunları arkadaşlar çıkarmıştım. O yüzden şunlar şöyle çıkıyor. Normalde çıkmıyor bunlar, sağlam ama ben bunları zorla çıkarmıştım. Benim oturma odamda diğer videolarda görmüşsünüzdür. Ee, böyle televizyonun önünde şeylerim var. Şöyle hmm, Betondan saksılarım var. Onların içine koymuştum. Onların normalde sukulentleri vardı ama İkra küçük olduğu için sürekli onlara değdi. Hatta birkaç tanesinin yaprağını koparmıştı. Ben de onları kaldırmıştım, canlıları. Bunları almıştım. İşte bunları koymuştum. İçin hani böyle koyma olduğu için sürekli düşüyordu. O yüzden ben de bunları yine eski haline çevirip bunları e, şeyde kullanıyorum. <laughs> Seni yerim. Aşkım gözüne dikkat et, olur mu? Biraz önce kafasını vurdu İkra da. O yüzden kafası acıdı. Şunlarla oynarken yere bir anda nasıl düştüğünü bilmiyorum. Ondan sonra bunları e, şeyde kullanıyorum. Ne onun adı? Balkonda kullanıyorum. Zaten balkonda da görmüşsünüzdür. Eski videolarımı izleyenler görmüştür en azından. Sonra Ikea'nın bir de şunları sonradan çıktı. Bundan çoğu kişide yok herhalde, bilmiyorum. Yani ben YouTuber'ları izlediğim için mesela şu küçükler biraz önce gösterdiklerim var çoğu kişide. Ama şunları çok görmedim. Bunlar böyle aldığımda bu kadar küçük olacağını tahmin etmemiştim. Şöyle avuç içi kadar minnacık. Şöyle küçücük. E, bunları ama şöyle arkadaşlar, o beton saksılarım var ya, onun içine cup diye oturdu. Yani sanki onun için yapılmış gibi. E, alt kısmı hiç gözükmüyor. Üst kısımdaki sadece çiçekler böyle gözüküyor. Gayet iyi oldu. Yani arasam bulamazdım. Ben bunları bu kadar küçük olduğunu sanmıyordum bu arada. Hani şunlar gibi düşünüyordum. Fiyatı da yirmi liraydı şu üçünün. Ondan sonra benim aldığımda <laughs> İkra. <laughs> Ondan sonra ama gayet iyi oldu. Benim için iyi yani. Eğer alacaksanız küçüklüğü bu. Bayağı küçük. Böyle. Sonra şu mumu gösterdim. Şu Ikea'nın e, meşhur bu işte servislikleri. Ondan sonra bunlardan bende altı tane var arkadaşlar. Bunu da evlenmeden önce almıştım ben. O zaman bayağı uygundu bu. Şu anda herhalde tanesi on on beş lira falan, bilmiyorum. Bakmıyorum ama o kadar fazla. Ee, şöyle bende altı tane var. Bunu normalde anneciğim biraz susar mısın? <laughs> Sonra işte bunu almıştım arkadaşlar. Bunu genelde böyle şeyde kullanıyordum ben. dört tanesini e, balkondaki masaya koyuyordum. Ondan sonra bir taneye düşürdüm. Şimdi bunun üstüne çiçek falan koyuyorum. Zaten gördünüz, izleyenler <laughs> gördü. Habire aynı şeyi söylüyorum. Şunu almıştım Ikea'dan. Bunu çok seviyorum ben. Ee, böyle çok çeşidi var Ikea'nın yapay çiçek konusunda. Ama ben bu düz düz daha hoşuma gittiği için, yani genelde ben düz şeyleri daha çok seviyorum. Sade şeyleri. O yüzden bu hoşuma gittiği için bunu almıştım. Sonra bir de sizin e, kamerayı koyduğum şeyin üstünde bir tane saksı var. Onu artık en son gösteririm. Sonra
Ben nasıl
hı hı.
Ha, müzik dinliyorsun sen.
Müzik dinliyorum.
Seni yerim. <laughs> Arkadaşlar şu taçlarını şöyle takmış böyle. Müzik dinliyorum diyor. <laughs> Seni yerim.
Saç yapıyorum.
Tamam bir tane.
Biraz konuşalım.
Tamam kızım, biraz sonra konuşuruz. Ikea'nın çerçeveleri, meşhur çerçevelerinden herkeste vardır herhalde. Ben de böyle birkaç çeşitini aldım. Hatta bir tane daha vardı ama onu getirmeyi unuttum arkadaşlar. Pirinç renginde böyle bir saksısı var. Onu da önce kullanıyordum. Şu anda yani evde onu kullanmıyorum. Kaldırdığım için unuttum getirmeyi. Şunu kullanıyorum şu anda. Bu düz çerçeve. İsimleri maalesef yazmadığı için söyleyemiyorum arkasında ama şöyle düz. E, bu herhalde en uygun çerçevesi, fiyat olarak en uygunu bu. E, çok güzel, memnunum. Şöyle kalın bir çerçeve bu. Bunların boyları var tabii ki. Küçüğü var, büyükleri var. Böyle devasa, bayağı büyük, duvar asacağınız büyüklükte de var. Bunları bu şekilde Ikea'dan bulabilirsiniz. Hala olan şeyler bunlar. Bu biraz daha diğerine göre pahalı bir çerçeve. Ama yine de fiyatı uygun. Yani diğer böyle e, çok büyük markalardaki e, çerçevelere nazaran fiyatları uygun ve gayet sade ve şık duruyor. Ben bunları, bu, bu özellikle bu modeli çok seviyorum Ikea'da. Mutfak ürünlerinden birkaç tane bir şey var zaten. Çok fazla yok. Şöyle bir tane e, şeyini almıştım. E, soyucusunu ama bundan hiç memnun değilim ben. Yani hiç kullanamadım. Başka bir tane var benim. O çok güzel. Bunu hiç hoşuma gitmedi yani. Bilmiyorum, kullanan ve memnun olanlar var mıdır ama ben beğenmedim. Sonra şöyle bir ceviz fındık kıracağı. İkracığım, anneciğim. <laughs> Annem. Kafana dikkat et, tamam mı? No, no, no. Yes. No, no. Susayım mı yani?
No, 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 no.
<laughs> He, tamam. Şöyle arkadaşlar, Ikea'nın fındık ve ceviz kıracağını almıştım. Bundan memnunum, gayet sağlam. Bunu evlenmeden önce aldığım bir şeydi bu. Bayağıdır işte duruyor. Ee, sadece şuralarında böyle siyah şeyleri vardı. Böyle lastik gibi bir şeyleri, yani plastikten bir şeyleri vardı. Onlar çıktı. Sürekli çıkıyordu. Ben de artık çıkarttım attım. Onun haricinde gayet iyi, sağlam. Bir tane de şöyle Ikea'nın şeyini almıştım. E, maşasını almıştım. Siyah böyle çok hoşuma gitmişti. E, bu da kullanışlı güzel ürünlerinden. Sağlam yani bayağı. Şöyle arkadaşlar Ikea'nın paspasını almıştım. Bu paspas normalde. Şimdi bunu anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar ben paspas reyonuna girdim ve paspas sipariş verdim. İlk evlendiğim sıralarda banyoma ben beyaz kullanıyordum paspasını. Ondan sonra işte Ikea'dan da paspas almak istedim. Şunu aldım. Bir tane aslında model vardı. Onun beyazı yoktu. Ben de paspas olarak bunu almıştım. Ondan sonra bunu bir aldım. Şöyle boyutu bu arada.
Kalınlığı da şöyle. Ondan sonra bunu bir aldım arkadaşlar. Bir geldi, bu bildiğiniz havlu. Hiç paspasla alakası yok ya da ayak ayak havlusu olabilir en fazla. Onun haricinde paspas olamaz yani bu. Bildiğiniz havlu. Hani e, görünüşte böyle... Ay
Affedersin.
anneciğim korktum sana bir şey oldu diye. Yani e, paspas değil. Eğer görürseniz, hala var mı bu arada bilmiyorum da, görürseniz yani havlu diye alabilirsiniz. Ben havlu diye kullanıyorum bunu.
Ay.
Havlu diye kullanıyorum ama e, paspas değil bu arkadaşlar. Yani ben havlu, bakınsana böyle bükülüyor falan. Yani en fazla dediğim gibi ayak havlusu olabilir. E, onun haricinde paspas olamaz yani. O yüzden hatta bundan iki tane çıktı bu arada. İki tane var. Ben böyle e, kullanıyorum işte. Biri kirlendikçe biri havlu olarak banyoda bunu kullanıyorum. Sonra bir tane şey var. E, çamaşırlık var ama onu en son göstereceğim büyük olduğu için. Şöyle Ikea'nın e, saklama kaplarından almıştım arkadaşlar. Bundan bende beş tane var. Gayet iyi kullanışlı. Sadece şurası şöyle birazcık rengi sarardı gibi oldu. Farkında mısınız? Yani birazcık böyle şey değişti gibi oldu. Arkadaşlar şöyle açma yeri var.
Döde.
Sadece tek taraflı.
Anne bu bana döde.
Tamam, o sana göre. Böyle bunda e, işte dediğim gibi, ay ikradan kafam çok karışıyor. Anneciğim çok kafamı karıştırıyorsun. Söyleyemiyorum bir şey. Dediğim gibi böyle beş tane almıştım. Gayet güzel, memnunum. Alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. İçinde bulundurduğu şeylerle alakalı da bir sıkıntı olmadı. O yüzden güzel. Ben genelde kuru şeyleri koyduğum için de olmamış olabilir. Şöyle bir çiçeklik almıştım. Ay ne çiçekli. Ben böyle bir şey almıştım. E, peçetelik almıştım. Bunu kullanıyor musunuz derseniz kullanmıyorum. Buna ne koyuyorum biliyor musunuz? Bunun arasına nihaleleri koyuyorum ben. Ee, onlar öyle düzgün durmuş oluyor yani. O, onun haricinde kullanmıyorum. Çünkü böyle mutfakta masam olsaydı belki üstüne koyardım. Ama benim masam balkonda. Ee, onun için arkadaşlar böyle şey yapamıyorum. Yani hani onun üstüne koyduğumda bir manası olmuyor. Hani yazın belki olur da kışın kullanmadığımız için o masayı gerek olmuyor. Şöyle bir arkadaşlar şey hmm, peçetelik. Çok şık yani, çok güzel bence. Hala çok beğeniyorum. Şu şekilde gö- görünüşü de böyle duruyor. Bayağı büyük bu arada. Ee, büyük, e, daha büyük peçeteleri de alabilecek boyutta. Çok güzel. Bilmiyorum hala var mı bundan. Bunu da evlenmeden önce almıştım ben bu arada.
Bunu da yine daha önceki videolarımda balkonda görmüşsünüzdür. Balkonda iki tane var. Bundan bir tanesini getirdim. Böyle bir fener. Bu fenerlerden çok rengi var. Yani istediğiniz evinize ne uyuyorsa onu alabileceğiniz şekilde. Ben bunu almıştım. Bir de bunun şeyini almıştım. Siyahını almıştım. O annem, anneme almıştım onu. Annemde de siyah var. Çok güzel oluyor. Ee, yani dekor amaçlı hala güzel, hala hoşuma gidiyor benim. Bu şekilde bir ürün. Şöyle arkadaşlar yine böyle servisliklerinden almıştım ben. Bu şekilde. E, şunu bu arada e, eski çalıştığım yerdeki patronum hediye olarak getirmişti. O. Ondan sonra şunu da ben almıştım. Bundan iki tane almıştım. Fatih'le benim için almıştım sadece. Ama böyle masanın orta kısmına büyük çok e, misafiriniz geldiğinde sadece orta iki kısmı böyle yan yana falan koyduğunuzda da güzel oluyor. O yüzden seviyorum bunu. Bu böyle şey güzel bir malı var. Ondan sonra tepsilere geçeceğim arkadaşlar. Sonra da en son bir şey daha göstereceğim. Şimdi tepsileri getirdim. Tepsiler şöyle. Şu biraz önce gösterdiğim şeyin takımı arkadaşlar bu. Servisliğin şöyle takımı aynısı. Ee, bu şekilde büyük bayağı bir tepsi. Ikea'nın tepsileri çok güzel oluyor. Ee, ben hatta böyle bir sipariş verirsem Ikea'dan internetten tepsi sipariş de vereceğim. Böyle daha küçük tepsiye ihtiyacım var. O yüzden e, kaliteli oluyor yani. Şunu ne mana bunu anlayamadığım bir şey bu. Eğer biliyorsanız lütfen söyleyin <laughs> arkadaşlar. Şöyle bir şey var bunun. Ee, ama ne olduğunu bilmiyorum yani. Çıkmıyor da. Yapış, yapıştırılmış yani ama bilmiyorum. Ee, böyle kalitesi falan çok güzel oluyor. Tepsilerini alabilirsiniz. Fiyatları da uygun oluyor. Sadece herhalde şu tepsisi pahalı. Ama benim aldığımda pahalı değildi. Şu son zamanlarda pahalandı. Hala var mı bu arada bilmiyorum. En son gördüğümde bayağı pahalanmıştı. Benim aldığım fiyattan çok çok üstündeydi. Böyle bir tepsi ama bu tepsi gerçekten çok kurtarıcı bir tepsi. Çok misafiriniz geldiğinde bütün bardakları koyduğunuz böyle ya da kahve bardakları, çay bardakları koyduğunuz gerçekten kullanışlı bir ürün. Bu metal, diğeri metal değildi. Bu metal e, hem çok sağlam, e, boyası şeyi falan hiç gitmiyor. Renkleri de var. E, yıkadığınızda falan hiçbir şey olmuyor. Bunu da tavsiye ederim. Çok sağlam yani ürünlerinden bir tanesi. Şöyle Ikea'nın arkadaşlar bu çamaşır sepeti. Şu şekilde kapatabiliyorsunuz. Şurada şöyle kulpları var. Buradan böyle tutabiliyorsunuz. İstediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Çamaşırlık olarak da kullanabilirsiniz. Ondan sonra e, makineden çıkar çamaşırlarınızı içine koyup asmaya götürürken de kullanabilirsiniz.
O yüzden çok iyi bir ürün. Ben çok e, seviyorum yani bunu. Ben e, bende bundan iki tane var arkadaşlar. Bir tanesi bizim, bir tanesi de İkra'nın kirli sepeti olarak kullanıyorum ben. E, gayet memnunum. Hem görünüş açısından çok güzel, hem de kullanış açısından çok güzel. Hem su geçirmiyor. Eğer banyonuz küçükse, banyonun içindeyse şeyiniz, çamaşırlarınız su geçirmiyor kenarlardan, üstten <laughs> olmadığı sürece. Kapağı yok, bu şekilde açık. Böyle arkadaşlar. E, memnunum. Bundan da alabilirsiniz. Benim aldığım zaman da bunun fiyatı yirmi beş liraydı. Bunu hatırlıyorum. Ve kullanışlı bir ürün. Özellikle mesela bebeklerinizin çamaşırlarını falan ayırıyorsanız, ben bu şekilde İkra küçükken almıştım. Ee, İkra'nın çamaşırlarını bununla koyuyorum. Bir de arkadaşlar Ikea'dan aldığım ürünler arasında şu var. Saksısı. Ben bunu balkonda kullanıyorum. Ee, şunun üstünde kullanıyorum hatta. Şunun üstünde böyle kullanıyorum. Ee, şöyle ki e, büyükleri de var. Küçüğü var mı bilmiyorum ya da en küçüğü bu mu bilmiyorum onu ama büyükleri var. Bayağı böyle yere koyacağınız kadar büyüklükte vardı. O yüzden gayet güzel bir ürün. Hatta şöyle göstereyim, güzel duruyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz cansız bitki isterseniz. Ben bunu genelde canlı fesleğenim var dışarıda. İçine koyuyorum. Gayet beğendiğim güzel bir ürün bu da. Bunu da yine tavsiye ederim güzel ürünlerinden. Ürünlerim bitti. Bilmiyorum aralarda çekmecelerde falan var mı? Çünkü ben Ikea'dan çok şey aldım. Ee, evlenmeden önce de aldım. Evlendikten sonra da çok sipariş verdim. Arada kaldı mı kalmadı mı bilmiyorum ama genel olarak bunlar aldığım IKEA ürünleri arkadaşlar. Genelinden de memnunum. Yani e, hatta hepsinden memnunum. Ufak tefek bazen bir şeyler olabiliyor ama onun haricinde hepsi çok güzel ürünler. Tavsiye ederim mutlaka e, Ikea'nın ürünlerini. Daha önce daha ucuzdu. Şimdi biraz daha pahalandı ürünleri ama yine de çok güzel e, kullanışlı ürünleri var. Öyle. Normalde arkadaşlar ben, bugün çarşamba günü. Dün benim video günümdü. Dün atamadım video. Bugün bu videoyu hemen editleyip hemen atmayı düşünüyorum. Aynı günü çekip aynı gün attığım bir video olacak bu. Normalde video günlerim salı ve cuma bu arada. Onu da söyleyeyim. Böyle bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ee, abone olup beğenmeyi de lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.